Sanki kendilerinin son noktaymış ve son noktayı ölçüde becermiş gibi. Zaten kibirin formülü neydi? Allah Resulü öyle diyordu. Kibirli hakikati kabul etmez. Bir numara bu. İki numarası neydi? İnsanları küçük görür. Değil mi? Bir zaman bizim apartmanda birçok daire var. Bir yerde kiracı oturdu. Konuşmalarından Gelibolu'luyum. Çocuğunu okutuyor burada. Olabilir. Bir adam var. İşte şöyleydi, böyleydi, zambur zumbur. Asansörde denk geldik. Bir şeyini tenkit ettim geçmiş gün. Dini senden mi öğreneceğim be dedi. Bir şey demedim tabii. Doğru. Hadi bakalım.
Efendim, Allah razı olsun. Şimdi bu kibiri ilacı nedir?
Hep söylüyorum. Kibirin ilacı bir numara, kibir nedir onu bileceksin. Ona muarız, onun zıt harekette bulunacaksın. İkinci ne? Zikrullah.
Allah razı olsun.
Zikrullah. Çünkü bilhassa ismi celal zikri bir ateştir. Ateş ne yapar? Ormana girsen, silahla gitsen senden çekinmez hayvanlar. Ateşle gitsen, meşaleyle gitsen hepsi kaçar. Ateş yakıcı, yok edici. İşte bu esma, bağımsız ismi celal, kuvvetli bir ateş. Onun için şeytan bu ateşten çekilir. Öyle diyor değil mi? Hadis. Şeytan bir defa Allah desen 70 fersah uzağa kaçar diyor. Ama hemen gelir. Çünkü o süratli. Onun için zikrullahı sık sık yapmalı.
Ve ne biçim yapmalı? Allah Resulü'nün buyurduğu gibi dilin başkasıyla, kalbin başkasıyla. Ehl-i hakikat ona veledi kalp diyor. Kalbin çocuğu. Efendimiz ne diyor? Dilim susar, kalbim çalışır diyor. Kalbin çalışacak. O hiç durmayacak. Bu da çarşıdan alınmıyor efendiler. Çarşıdan alınmıyor. Mesela şu elini böyle çalıştır, çalıştır, çalıştır. Bir an bırak. Bu ona alışmıştır, böyle böyle yapmaya çalışır. Kalp de öyle yapmaya çalışmalı. Efendi öyle diyordu. Kalbe nükuş etmeli. Yani kalbe nakş olunmalı. Resmi oraya çıkmalı. Bir de nefis vardı. Nefsin köklerini yakan gene o ateş. Ağacın kökleri yanıverirse ne olur? Ağaç kurur. İşte böyle. Binaenaleyh ben onun tesirini nasıl anlayayım? Tabi hemen olmaz. Uğraşa uğraşa mesela şuram bir şey ısırmış gibi yanmaya başlar. Yanmaya başlar. Sen onu umursamazsın. Bir şey değildir dersin ama bu böyledir. Evet. Bir de ne var? Riya var. Riya ne?
Desinler için.
He?
Desinler.
Hayır. Riya rüyetten, görmeden geliyor. İbadeti yapan adam beni görsünler diye yapar. Bir de sum'a var. Sem, işitme, duyma. O da beni işitsinler diye. Binaenaleyh ben seccadeyi alırım, herkesin önüne dururum.
Şöyle bir okkalı namaz kılarım. Burada hem riya var, hem süm'a var. Bak ben nasıl namaz kılıyorum, gör bakalım. Veya bunu böyle bir ilan et bakalım. Anladın mı?
Tamam.
Gene bunun ilacı, bunun ne olduğunu bileceksin. İkincisi zikrullah. Tamam mı?
Tamam.
Haset, karşısındakinin herhangi bir nimetini onda olmamasını istemek. Onda olmamasını istemek. Onda olsun ama bende de olsun dersen bu haset olmaz, gıpta olur. Tamam mı?
Allah razı olsun.
Meşhur hadis vardır. Efendim, ateşin odunu yediği gibi haset de hasenatı yer bitirir. Çünkü onun elindeki o şeyin olmamasını istiyoruz. O şey çeşitli olabilir. Adam güzel, Allah beni de bir güzel yarattıysa onu istiyorsun, o başka. Ama şunun şu güzelliği gitsin, perişan olsun. Ve bir de bunun gitmesi için uğraşırsan, o çok fena bir şey. Haset bu, anladın mı? O adamın parası var, zengin. Bir de benim olsun, bir de ben bunun gibi yaşayayım dersen, bu bir nevi gıpta olur. Fakat Allah bana vermedi, ona da vermesin. Ve ondakinin yok olması için uğraşırsam çok fena. Oldu mu?
Evet.
Hı?
Demek ki aleni düşmandan fena.
Düşman da olabilir. Mesela senin bir dükkanın var. Bu dayının da bir dükkanı var. Aynı iş. Aynı işi yapıyorsunuz. Bu adama o kadar müşteri geliyor ki kızıyorsun. Ona gitmesin diyorsun. Hatta buna gitmemesi için hani önüne çalılar dikiyorsun. İşte bu hasettir.
Mesela Ebu Leheb'in hanımı Allah Resulü'nün önüne çalılar şey dermiş, çekermiş, mahvolsun diye. Oldu mu?
Oldu efendim. Allah razı olsun efendim.
Hı.
Şimdi olur ya insanın kalbine geçen şey ama bundan nasıl çekinmek lazım?
Şimdi burada bir şey var. Cenab-ı Hak Bakara suresinin Amener Resul'den evvel olan ayetinde biz diyor kalplerin fısıltısını da biliriz ve ondan hesaba çekeriz diyor. Bu ayet inzal buyurunca sahabiler çok üzüldüler. Ya Resulullah dediler, bu ayet bizi bir bakıma mahvetti. Kalbimize nasıl sahip olalım? Değil mi?
Öyle.
Evvela namaza duruyorum. Oo, Hanya Konya geçiyor. Şu bu hepsi geçiyor değil mi?
Öyle.
Ha. Sonra arkadaki ayetler inzal oldu. Her neyse onun üzerinde durmayacağız. Kalbinden geçenleri tatbik etmedikçe mesuliyet yok. Anladın mı?
Allah razı olsun. Evet.
Mesela şu adama iki tokat atayım diye kalbinden <laughs> geçiyor. O iki tokadı atmadıkça bir şey yok.
Ya.
Tamam mı? Mesela bu hacının dükkanına gidiyorlar. Haset ediyorsun. Ama gitmesin diye mani olursan o zaman günah var. Fakat gene de kalbinden onu çıkaracaksın. Oldu mu efendi?
Oldu, Allah razı olsun.